Anastasiya gelinin mutfağı spor tarzda dekore edilmiş. Krem rengi mat lake mutfak dolapları kendinden çizgi desenli. Desensiz krem rengi ara fayanslarla gri tezgahın uyumu gayet güzel. Alt dolaplar üsttekilere nazaran bir ton açık renkte. Yemek bölümü, beyaz yemek masası ve rattan görünümlü plastik sandalyelerle çok sade. Tam boy tül perde sade ve şık bir seçim. Son olarak aydınlatmada spot lambaların yanı sıra tezgah altında ledlere yer verilmesinin doğru bir karar olduğunu belirtelim ve sözü ev sahibi gelinimize bırakalım.
Kızlar, mutfağımıza hoş geldiniz. Добро пожаловать на мою кухню.
Hoş bulduk Anastasiya.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Anastasiya, az önce ne dedin?
Mutfağıma hoş geldiniz diş ses dedim ben.
Ama sanki daha uzun bir şeyler söyledin gibi geldi bana.
Добро пожаловать на мою кухню. Mutfağıma hoş geldiniz kızlar.
Hem Türkçe hem Rusça söyledin yani.
Evet, şöyle.
Anastasiya, halı kilim yok.
Yok, Esin'cim, Ruslar şöyle halı kullanmıyorlar.
Neden?
O yüzden ben de halı mutfakta çok sevmiyorum açıkçası.
Ama sen bana ilk gün dedi ben Rus ama Türk gelini.
Türk gelini evet ama
Ama halı ince bence küçük bir tane olmalıydı.
Ama desenli olduğu için bence
öyle mi?
Sade.
olan olmasa da kötü değil.
Ama bence boş. Yani boş ben sevmedim.
İyi olacak mı düşünüyorsunuz değil mi?
Bence iyi olur. Ben boş sevmiyorum.
Ya olsa olur ama çok da kötü değil. Çünkü desenli mermeri kötü durmuyor.
Boş boş. Çok da desenli değil bence o ya.
Çünkü ben korkuyorum. Eğer yemek pişiriyorum ben bazı
Alsa bile düz bir şey olması lazım.
Dökülür diye.
dökül, evet sonra ama yıkanır.
Silersin,
Yani
Bakalım inşallah, evet.
yıkarsın Anastasiya.
Tavsiye için çok teşekkür ederim.
Bunlar yemek yenileceği zaman konuluyor bizde.
Bu da American,
Şu an süs diye mi koydun sen?
evet.
hayır her zaman bu da American servis gibi.
Evet biliyorum.
Evet her zaman burada.
Ama biraz basit gibi ya.
Bu da Rus.
Hani
Efendim?
Ya hayır tatlı
eğlenceli, güzel aslında ama bence mutfağı basitleştirmiş.
Çok iyi.
ama yemek yemiyorken biz koymuyoruz. Yani bunun üstüne dekoratif o çiçek çok güzel olur bak.
Evet.
Öyle mi?
Süs, evet. Bunu da sevmedim.
Ama sanki eğer American servisi yok, sanki boş birazcık. Ne
Yani süs bir şey
Ya
düşünüyorsun?
koyabilirsin.
boş, bak onu koyalım bak. O çok güzel olur.
Hadi diş ses yardım edebilir misin bize çiçek?
Şunu alabilir miyim ben?
Tabii ki hemen uzatıyorum.
Çok naziksin, çok sağ ol.
Bunu alıyorum bir saniye. Teşekkür ederiz. Tabii bunun altında da yine böyle bir supla diyor çeyizden.
Çeyizden bir. Vallahi kızlar bayıldım.
Daha şık.
Çok teşekkür ederim. Diş ses
Rica
Rica ederim
ne düşünüyorsun?
ederiz.
Anastasya'cığım.
Şöyle mi daha iyi? Ve şöyle bir şey, evet.
Yoksa bunlarla mı? Sence dış ses?
Anastasiya, Amerikan servislerdense ben de çiçeği tercih ederim.
Aa, okey, tamam.
Ama burası senin mutfağın. Önemli olan senin nasıl beğendiğin.
Ama ben şöyle beğendim.
Tabii. Böyle daha çok beğendim.
Evet, evet. Bu daha güzel. Çok sağ ol.
O pembe çerçeve Anastasiya.
Evet, pembe.
Onlar ahşap.
O da ahşap olsaydı.
Doğrudur ama bu da çok değerli bir şey, hediye.
O değerli.
Oradaki Rusça yazısı var.
Sen mi yaptın?
Gördün mü? Hayır, bu da hediye. Bana verdiler.
Ha, sana akıllı.
Buradaki yazıyor Rusça. С днем рождения. Doğum günü kutlu olsun. Ben Moskova'dan getirdim buraya. Çok çok seviyorum.
Tek başına çok tatlı. İkisinin ortasında daha düzenli dururdu bu.
Ama ben katılıyorum, doğru. Eğer her şey...
Bak, küçük küçük büyük. En azından.
Ama küçük küçük büyük, bu da bence güzel bir şey. Hep aynı boyu sanki çok da iyi değil.
O ortada durursa daha göze böyle hoş, daha güzel
Düzenli durur.
Biz eşimle şöyle yaptık, böyle yaptık, şöyle yaptık.
dururdu.
Şöyle, sonra evet karar verdik.
Bunu sen beğendin. Tamam. Ben bu beyaz fırın, dolap rengini çok beğendim. Bu mikrodalga tam benlik renkler.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu mikrodalga eşim yaptı, buraya taktı o.
Çok güzel olmuş. Onu beğendim.
Evet, önce hiçbir şey bomboş. Çok da yer yok.
Yok, evet.
Evet. Gördüğün gibi değil mi?
Evet. Bunu
Ve
Güzel olmuş.
da çok seviyorum ben.
eşim şöyle bir şey yaptı.
Çok beğendim.
Onun ben önce eğer hatırlıyorsunuz dedim altın el var. Yetenekli, başarılı.
Çok yetenekli, evet.
Kocacığım, ya тебя люблю.
Hepsi gri ama o pembe. O da gri ya da siyah. Yine çok güzel durur.
Evet, ya da orada olmayabilirdi
Ya
Ama bu da
sürekli.
da onu dolabın içine kaldır.
yani çok da sade bence. Sade bence.
Ama rengi farklı.
Sade ama rengi böyle
Evet.
Uyumsuz sizce?
olmadı. Uyumsuz. Ben onu da sevmedim.
Vay vay vay.
Evet Anastas.
Üzüldüm ya.
Ya.
Ben toz pembe çok seviyorum. Çok güzel gördün değil mi?
Evet, çok seviyorsun. Orada da pembe, bunlar pembe ama ben onu sevemedim.
Evet, evet. Vallahi.
Evet.
Bir de dolapların üstü desenli, altı düz. Bilerek mi yaptın yoksa böyle miydi?
Biz yapmadık. Biz buraya geldik. Şöyleydi.
Hazır aldım böyle.
Evet, şöyleydi. Değiştirmek istemedik açıkçası çünkü çok güzel bir şey yok, problem yok.
Ben beğendim.
Yani desenli
Ne alakası
Benim
olması güzel ama
daha
mutfak dolaplarımla aynı.
rengi farklı.
para vermek istemedim yeni. Çünkü şimdi biliyorsunuz çok pahalı.
Çok pahalı mı?
Vay, imkansız. İnanır gibi
Desenli
Ama sen
değil.
güzel
kaç sene önce aldın bu evi? Çok oldu.
Hayır, çok değil yani.
Kaç sene?
Bir, evet yeni nasıl 14 ay şöyle bir şey.
Ha, yeni aldın. Ha. Yeni.
O yüzden inşallah para kazanacağız.
Anladım. İnşallah.
Şöyle değiştireceğiz.
ama ben farklı olmasını sevemedim. Ya ikisi aynı olsaydı ya ikisi düz olsaydı.
Ama çok da farkı yok sanki.
Renk tonu farkı var.
Ton yakın ama
Bak buradaki aynı
Bir de gri ile bence uyumlu değil.
o aynı.
benzer değil mi? O sadece bu uyumsuz ama hep aynı gibi.
Desenli olması güzel ama renk farkı benim hoşuma gitmedi açıkçası.
Bana hiç göz nasıl diyorsunuz?
Seni yormuyor, kötü durmuyor sana.
Göz yormuyor. Aynen öyle.
Anladım.
Evet, benim mutfağım da beni yormuyordu ama desenli diye beğenmedin.
Şu mavi kelebek.
Seni seviyorum. Ya тебя люблю. <laughs>
Anastasiya, o uğur mu getiriyor sana o mavi kelebek? O ne?
Bu benim, söyleyeyim sana. Benim kayınvalide anneciğim benim. Biz onu kelebek diyoruz.
Kelebek. Bilmiyorum, çok hoşuma gittim ben.
Onu oraya o yapıştırdın.
Kelebek. Evet, yapıştırdım.
Süs.
Söz gibi. Bu buraya
O havlu sıkıştırıyorsun.
havlu, evet, şöyle bir şey. Şimdi çıkarttım.
O güzel bir şey. Elini kuruluyorsun bulaşık yıkarken.
Doğrudur.
Beğendim. Güzel.
Işıklandırma güzel. Yeterli buluyor musun?
Çok yeter.
Bence de yeterli.
Buradaki var.
Karanlık olmuyor değil mi?
Yani tezgah altında
Hiç problem yok bence.
Güzel.
da var. Onları çok modern.
Evet.
Ben onları beğendim.
Evet. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Tülün de güzelmiş.
Bugün
Ne kadar aldın?
Tüller sade, düz, güzel, evet.
tüm sanıyorum 600 TL aldım ben.
Uygun.
Normal fiyatı, evet.
Bir sene.
Bizim yorumlarımız bu kadar. Diğer kızlar gelsin.
Спасибо большое.
Dilersen gidelim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal Anastasiya.
Görüşürüz kızlar.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz. Mutfak birbiriyle alakasız gibi geldi. Renkleri farklıydı. Masasında değişik Amerikan servisleri vardı. Sandalyeleri biraz basitti. O yüzden pek sevemedim.
Kızlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
Добро пожаловать на мою кухню.
Anastasya'cığım.
Bu Rusça dedim aynı.
Keşke Rus olsaydık. Hoş bir dil, evet.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Türkçe söylüyoruz biz de sana. Hoş bulduk.
Спасибо.
Sude, neden keşke Rus olsaydık dedin?
Çok güzel bir dil ya. Benim hoşuma gitti. Beğendim.
Ve çok güzel
Like.
Çok iyi.
konuşuyor.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Seri böyle hızlı akıyor.
Çok.
Güzel yani. Hoşuma gitti.
Su gibi. Su gibisin.
Aynen. Sen gibi.
Su gibisin. <laughs> Çok sağ ol.
Anastasiya burada takvim sürekli duruyor galiba.
Evet, takvim ben çok seviyorum. Her zaman alıştım.
Ama böyle salona araya giriş alsaydın daha iyi olmaz mıydı?
Ama sanki tam
Burada hoş durmamış.
salon için bu tarz değil bence. Koridor galiba olsun.
Evet. Yani girişe olabilirdi.
Ama ben burada hiç rahat... Tam ben sakladım ben. <laughs> Hiç kimse göremiyorum. O da geliyor hiç göremiyor. Sadece eğer burada oturuyor, görüyor.
Bir de bu sandalyeler yani mutfak değil de böyle balkon, bahçe sandalyesi gibi.
Öyle mi?
Evet, mutfağa uymamış.
Bana çok iyi geldi. Sanki köy sanki köy.
Aynen. Sanki teras için falan daha uygun bunlar.
Öyle mi?
Su falan zarar vermiyor ya bunlara.
Mutfak dolapların falan çok güzel çünkü.
Su mesela yağmur yağsın mesela bunlara bir şey olmaz.
Ha, şöyle bir şey.
Aynen. O yüzden
Ben
Mutfak
terasta.
düşünmedim.
dolapların çok güzel. O yüzden bunlar birazcık basit kalmış.
Ha, ben düşünmedim. Sence hangi sandalye olsaydı?
Böyle puflular var. Rahat böyle oturmak puflular.
Puf.
Daha mutfak sandalyesi.
Ha, senin gibi şöyle bir şey.
Benimki gibi de var ve benden değişik olan. Mesela böyle şunlar mesela ahşap ya.
Ha,
Buraya bir ahşaplık atabilirim. Çünkü krem rengi
Evet.
anladım.
dolapların çok güzel olur. O pembe değil de ahşap olsaydı bunları da ahşap seçseydin
Çok güzel fikir.
Evet.
mükemmel olurdun.
Yeni biz işim öyle düşünüyoruz, yeni almak.
Krem çünkü dolaplarına bayıldım.
O yüzden yani dur söyleyeyim bir dakika.
Dolapların çok güzel. Sevdim hepsini. Modern yani.
Bu eşim yaptı benim. Önce buradaki boştu aynı.
Valla.
Aynı gibi.
Çok şık durmuş.
Ve sonra buradaki yemek pişirmek için yer çok da yok.
Çok güzel olmuş.
O yüzden evet eşim şöyle bir şey takındı.
Fırın orada, mikrodalgon orada kombin olmuşlar. Sevdim onu, çok sevdim.
Eline sağlık.
Halı kullanmıyor musun Anastasiya?
Evet, Ruslar halı kullanmıyorlar.
Ama küçük bir tane olabilirdi. Zaten mutfağın çok büyük değil.
Şöyle aynen ince uzun bir şekilde bir şey serseydin güzel olurdu.
Çünkü ben de
Ama çok da gerekli değil. Ben de halıyı çok sevdiğim söylenemez yani.
Ama çok boş kalmış ortası.
Çünkü mermerin desenli ya.
Çok da şey durmuyor.
Masanı ne kadar aldın sandalyeler?
Valla çok önce aldım, çok uygun fiyattı. 500 TL şöyle bir şey.
Birlikte.
Hayır, farklı. Bu önce masa çünkü yani <laughs> gördüğün gibi buradaki gümüş.
Aynen.
Bu sandalyede gümüş yok. Ben her şeyi anlatıyorum diş ses yani sanki hata yapıyorum değil mi?
Aynen bunu. Yok yok.
Hata olur mu hiç? Ne güzel açıkça anlatıyorsun her şeyi.
Bunların içindekiler çok güzel ama diyorum hepsi ahşap olsaydı, bu da ahşap bir masa olsaydı. Çünkü oralar krem ya.
Evet.
Ara fayansın çok güzel, mermerin harika, burası çok güzel.
Evet.
Bu da çok değerli benim için.
Şunlar da ahşap olsaydı.
Kendin mi yaptın?
Evet, içleri çok güzel.
Bu da ben yapmadım.
Kim yaptı?
Hediye Moskova'dan getirdim.
Bunlar da.
Evet, evet benimkisi.
El yapımı değil mi?
Bu, evet el yapı.
Çok güzel.
Buradaki Rusça yazıyor. Senin en sevdiğin dil.
Değil.
Ne yazıyor?
С днем рождения. Doğum günü kutlu olsun. Benim doğum günüdür.
Doğum günü hediyen.
Evet, doğum günü hediye. O yüzden değiştirmek istemedim ama çok güzel bir şey.
Evet, güzel hediye.
Çiçekler.
Bir de özellikle buzdolabının üstü. Ben magnet çok severim. Özellikle gidilen yerlerden alınıp getirip böyle buzdolabının üstünün boş olmamasını mükemmel olmuş.
Evet.
Evet, biz de
Tam bir yaşanmışlık hissi.
Ben de severim.
geziyoruz her zaman. Eskişehir'e gidiyoruz, Bursa'ya gidiyoruz.
Aynen, ben de gittikçe alıyorum.
Hep magnet alıyoruz ve
Evet, o da çok güzel olmuş. Dediğim gibi masayla şurasını böyle uydursaydın süper olurdu.
Bir de halı,
halı.
Aynen,
Evet,
küçük mutfak
masanı çok
burada.
halısı.
sevmedim ben.
Beyaz eşyalarını ne kadar aldın? Hepsini.
Bulaşık makinesi çok önce aldım. 7 sene önce 1000 TL'ydi, bu da eminim.
Hı hı.
Buzdolabı aldım 7500 TL. Ama bu fırın, nasıl ocak, buradaydı. O yüzden almadım.
Sen de takım yaptın renkleri.
Evet.
Yani hepsi aslında
Kendin yaptın.
Hep o burada vardı.
o siyah ama içlerinde hep siyah
Ben almadım.
Evde varmış.
var ya, çok uymuş. İyi olmuş yani, çünkü onda da siyah var, onda da siyah var.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Hoş olmuş, beğendim. Sadece masayla orasını böyle bir ahşap yapsaydın güzel olabilir.
Evet.
Çünkü dolapların krem.
Anladım ben.
Dolapların güzel.
Güzel olurdu aynen, dolapların da güzel.
Спасибо большое. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Ne demek? Gidelim mi?
<laughs> Gidelim.
Gel gidelim. Dolaplarını beğendim, fayanslarını da beğendim. Sadece mutfak masasıyla bir de mutfak masasının üstündeki suplaları maalesef beğenmedim.